Kudsi hadis var mı? Peygamber Efendimiz'e Kur'an'ın dışında gelen vahiy. Şimdi bu kudsi hadis diye bulunan hadislerin önemli bir kısmı, zannedersem Enes Hoca mı çalışmıştı? Neydi? Tevrat'ta ve İncil'de geçen bir takım sözler kudsi hadis diye geçiyor. Yani Peygamber Efendimiz'e mal ediliyor, kudsi hadis diye geçiyor. Bir kısmı da şöyle olabilir diye düşünüyorum. Mesela siz bir yerde konuşurken Cenab-ı Hakk'ın bir sözünü muhatabınıza anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki Allah şöyle buyuruyor diyor da ayeti okumuyorsunuz. Bir kısmı da o olabilir. Yoksa onun dışında Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim dışında peygamberlik görevi gereği gelen herhangi bir vahiy yok. Bizim bu cumartesi derslerinde epey zamandır bu konuyu işliyoruz. İnternetten cumartesi derslerini dinlerseniz, yani vahiy gayrimetluv başlıklı, o zaman çok detaylı bilgi edinme imkanınız olur. Ya Kudsi hadisler konusunda da sitemizde bir yazı var. Enbiya Yıldırım'ın, Profesör Enbiya Yıldırım adında arkadaşımız var. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, Cumhuriyeti değil mi Sivas'taki üniversite? Evet, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi olan arkadaşımız. Onu da okuyabilirsiniz.